Herkese merhaba. Ben Beyza. Ay dağınıklık çıkıyor. <laughs> Ama ne yapayım, herkesin dağınıklığı olabilir odasında. 21 yaşındayım. Ve bugün bu videoyu çekmeye karar verdim. Video çekmeye karar verdiğim 1001. gün olabilir. Her gün çünkü ben video çekmeye karar veriyorum. Ama asla atma cesaretimi gösteremiyorum. Aslında bunu gösterdiğim zamanlarda oldu. Hani böyle şey diyemem. Hiç bu cesareti göstermedim diyemem. Konuşurken ağzım çok kuruyor bu arada. Şimdi ben neden video çekmek istiyorum? Benim küçüklüğümden beri YouTube video çekmek gibi bir isteğim ve hayalim vardı. İki kere denedim ama asla süreklilik göstermedi. Devam etmedim yani, yapmadım. Bu sefer yapacağıma inanıyorum. Çünkü bu sefer bir tık daha spontane. Ne hissettiğimi, ne yaşadığımı, yaşadığım şeylerden çıkarttığım dersleri. Aslında sanırım ben kendi hayatımın akışını YouTube'a yüklemek istiyorum. Bir tık hani belki sonra izlediğim video, nasıl desem, ileride bakıp görebileceğim videolar olsun istiyorum. Çünkü bende şöyle bir şey var bu arada. Ben birçok şu an heyecanlandım. <laughs> Şimdiden bilmiyorum, konuşurken çok yoruluyorum. Şey yapıyorum mesela. Ben bazen her şeyi siliyorum tam telefondaki. İşte bütün fotoğrafları, Instagram hesaplarımı. Çünkü nedense bir şeyleri silmek o an beni rahatlatıyor. Sıfırdan başlamışım gibi hissediyorum. Ama eminim YouTube'a yüklediğim <laughs> videoları silmem. Yani silmedim öbürlerini hiç. Zaten birisini hiç yüklemedim sanırım. Ya da iki kere mi? Yani birisini hiç yüklemedim, birisine bir kere yükledim. Onu da silmedim. Sonra şifresini unuttum çünkü. Onun sürekli olmamasının en büyük şartı da buydu. Bugün bu videoyu çekmeye şöyle karar verdim. Ve bunu atacağım. Şöyle şöyle yapayım. Ve bu videoyu atacağım. Tipime bakayım. Neyse bir şey olmaz. Ve bu videoyu atacağım. Arkadaşlarımla konuşuyorduk işte. Ta ortaokuldan arkadaşlarımla görüşüyoruz hala, işte buluştuk, konuşuyoruz. Hani ben dedim hep çekmek istiyorum falan. Onlar da dedi ki ve ben şey dedim işte hani videoda ses kalitesi çok önemli dedim. Çünkü bir tık izlediğim şeylerde ses kalitesinin çok önemli olduğunu söylüyorlardı ki bence de doğru çünkü ne kadar hani bu şey gibi şimşeğin görüntüsü gelmeden önce sesi gelir. Tam tersi miydi ya? Pardon ya. Abi görüntüsü gelir önce. Hayır ya. Neyse dur, şu an bu bilgiyi hiç hatırlamadım. Yanlış info vermeyeyim. İşte ben bir şeyler dedim işte. Onlar dedi ki işte hiçbir zaman çok düzgün prodüksiyon bulmak çok zor. Zaten şu an bir kamera, iyi bir mikrofon, bence bunların fiyatları çok pahalı. Hani çok rahat bir şekilde alınabilecek şeyler değil. Ve başlamak için neyi bekliyoruz abi? Hayatta hep başlamak için bir şeyleri bekliyorum ben ya. Bir şey işte şu şöyle olsun, ben bunu böyle bu zaman yapacağım. Ya şu şöyle olsun, ben bunu yapacağım. Ve ben bunu yaparken hayatı çok kaçırıyorum. Gerçekten kaçırıyorum. Durmadan benim kafamda koşullar var. İşte şu şöyle olursa bu böyle olur. Şunu böyle yaparsam böyle yapabilirim. Durmadan kendimi şartlıyorum. Hep bir şart koşuyorum kendime. Ve bazen belki de benim gerçekleştiremeyeceğim şeyler oluyor şartlar ve o düşündüğüm şeyleri hiçbir zaman hayata dökemiyorum. Zaman geçmiş oluyor. Benim hevesim kalmamış oluyor eskisi gibi. Ve bence bir şeyleri bu kadar ertelememeliyiz ya. Hayat çok kısa zaten. <laughs> Çok nefes nefese kaldım. Konuşmak çok zor bu arada ya. Aslında Durun, sakin konuşuyorum. Belki hızlı konuştuğum için bu kadar yorulmuşumdur. Hızlı konuşuyor muyum onu da bilmiyorum. Ve aslında yani özetle ben burada yaşadığım deneyimleri, ettiğim tecrübeleri kendi çapımda. Yani aslında burası benim özetle hayat akışım olacak. Ben burada hayat akışımı paylaşmak istiyorum. Önemli gördüğüm bir olay yaşadığımda ne hissettiğimi, veya geçmişte nasıl yollardan geçtiğimi, neler yaşadığımı, nelerden ne sonuçlar çıkarttığımı. Ve ben ileride dönüp baktığımda burada görmek istiyorum onları. Ve belki de benim yaşadığım şeyleri yaşayan benzer insanlar vardır. Ve belki onlara da bir dokunuş olur. Birisine dokunabilirim. Hani yalnız olmadığını hissettirebilirim diye umut ediyorum. Ama şu an ilk başta bu bir hafta 7 gün boyunca şöyle bir planım var. Benim bir Temmuz'da bir sınavım var İngilizce. O sınavdan aldığım not benim bir tık hayat yolumu değiştirebilir. Ve ben o bir Temmuz'a kadar nasıl çalıştığımı, neler yaptığımı, sınavda başarılı olup olmayacağımı göstermek istiyorum. Çünkü ben çok stres oluyorum sınavlarda. Gerçekten çok stres oluyorum ve stres beynime bir pranga koyuyor ve düşünemiyorum. Aklıma hiçbir şey gelmiyor. Birden kanki kafam resetleniyor. Hiçbir şey düşünemiyorum. Büyük ihtimalle çok emin olmadığım için veya çok çalıştığımı hissetmediğim için de olabilir. Bir de farklı bir dilde sınav olduğu da bence bir etken yine. Bir tık utanıyorum konuşmaktan sanırım ve burada speaking yapmak istiyorum. Burada konuşmak istiyorum. Bildiğimiz sınavda nasıl olacaksa burada da öyle bir speaking deneyimi gerçekleştirmek istiyorum. Her gün neler yaptığımı, nasıl çalıştığımı, nasıl yollardan geçtiğimi göstereceğim. Ne kadar çalıştığımı göstereceğim. Yani bu bir hafta ve o gün neler hissettiğimi paylaşacağım tabii ki. En önemlisi de bu. Ve bir haftadan sonra ben bir Temmuz'daki sınava gireceğim. O gün sınavın nasıl geçtiğini söyleyeceğim. Eğer planladığım gibi giderse ve başarabilirsem. Başarmaya çalışacağım. Yani irademi kontrol edeceğim bu video çekme konusunda. Ondan sonra ve sonra sonucumu da söyleyip ona göre sonra da işte artık kafam rahatladıktan sonra o sınava kadar, çünkü birazcık ona önem vermem, ona odaklanmam gerekiyor. Ondan sonra da çekmek istediğim, hayal ettiğim, yıllardır paylaşmak istediğim şeylerimi anlatacağım, paylaşacağım. Ay, koltuk gıcırdama sesi geliyor olabilir. <laughs> Ondan sonra bu kadar. Yani özetle ben burada hayat akışımı paylaşacağım. Sizle birlikte, benimle birlikte büyüyeceğiz. Şu an çok düzgün cümle kuramıyor olabilirim orada, kusura bakmayın. Öyle. Bence bunu atmalıyım ya. Değil mi? Hayat çok beklemeye gelmiyor. Harekete geçmek önemli. Harekete geçmek çok güzel bir şey bu arada. Ne demişler? Durun. Aksiyonsuz yok. Evet, aksiyonsuz neydi ya? Aksiyonsuz hayal illüzyon mudur? Yok. Öyle bir söz var. Aksiyonsuz vizyon illüzyondur. Buydu sanırım. Şu an çok net hatırlamıyorum. Ama hayatta aksiyon olmak çok önemli. Harekete geçmek çok önemli. Sonuç ne olursa olsun. Bu Elsin'in reklamını yapmıyorum bu arada. Şöyle kapatayım. O yüzden harekete geçiyoruz. Yapıyoruz. Bakalım. Öyle, bu kadar. İyi geceler.
Önce yola çıkmak gerekir. Önce yola çıkmak gerekir. Aksiyonsuz vizyon halüsinasyondur demişler.
Çok güzel söz. Bir daha söyler misin?
Aksiyonsuz vizyon halüsinasyondur.